Yayın o kadar leş ki şu boss'u keseceğiz gibi duruyor çünkü şu anda kayda girdim. Olursa YouTube'a atacağım ya şurayı. Vallahi kutlamalık an yani. Hay YouTube. Vallahi billahi. Sanırım keseceğiz ya. Çok büyük bir aksilik olmazsa. bir, iki, üç hangilerini keseceğiz? Ulan oğlum internet alacağın olsun senin var ya. Ulan şu adamın taktiğiyle keseceğiz mi lan? Aha ben öldüm. Reink attım. Hemen bütün heal'lerimi kullandım. Bu boss'a her şeye değer artık. Yeter, geçelim şu boss'u. Voracious Worm, interruptlandın adamım. Şu internetle bile interrupt kaçırmam. Hemen aradan şunu bir basalım. Hemen şik şak şok vallahi kestik lan gençler. Oh. Ya Rabbi. Gerçekten. Wow. Teşekkürler YouTube. <laughs> Kayıt işe yaradı.